Oo kardeşim hoş geldin.
Oo, selamünaleyküm Oğuzhan abi.
Aleykümselam, ne haber abim?
İyi abi.
Geç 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 geç. Dur bırak bırak abi.
Valla.
Ne yapıyorsun abim?
İyi abi, seni sormalı.
İyi be kardeşim, biz de uğraşıyoruz öyle, yollardayız yine. Ne yapalım be abim? Sen ne yapıyorsun?
Abi iyi, yorgun gibisin bugün.
Kardeşim günde bir çeşit insanla uğraşıyoruz bu oğlum. Ben anlamadım ki var. Her türlü çeşit insan var be kardeşim ya. Vallahi billahi var ya.
Allah yardımcın olsun abi.
Dur bakayım kardeşim, bu el kol yapıyor da.
Abi sana değil abi, sana yapmıyor.
Dur bir dakika dur.
O, abi sakin ol, sana yapmıyor.
Bir dakika çık abim. Buyur abi.
Abi sana
Ya kardeşim sen ne anlatıyorsun be abi? Geçmez lan oradan. Görün de abim kaç kişiyle uğraşıyoruz bu oğlum. Vallahi billahi var ya. Bıktım hacı abi, sen nerede ineceksin? Son durağa doğru geliyoruz ha.
Kaptan, halk evinden geçer mi bu araba?
Başkan sen ne anlatıyorsun be dayı da nereye geldin sen bana al diye biliyorsun be abi. Başka abi sen de şöyle indirip seni, kusura bakma. Diğer otobüse binersin abim.
Ben nasıl gideceğim buradan halk evine? Halk evine gidecektik ya.
Ben anlamam abim. Şöyle indirim ben seni abim.